Beliz. Hadi uyan.
Efendim.
Hadi uyan.
Ne? <laughs>
Hı hı. Günaydın.
Günaydın. Merhaba. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Sonra da herhalde kahvaltımı yaparım.
Tamam.
Ay ne yapacağımı karıştırdım. İyi. Aa, çok aldım.
Hı hı.
Hı hı.
Günde kaç kere fırçalıyorsun dişlerini?
Bir. <laughs> Aa.
Öyle mi? İki kere fırçalaman gerek ama değil mi?
Bakın. Hı hı.
O düşecek oradan.
<laughs>
<laughs>
Bakın fırçaladıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kahvaltımı yapıyorum. Birazdan derse gireceğim.
Hadi ne yapıyorsun Belizciğim?
Derse girmeye hazırlanıyorum. Kahvaltımı yaptım. Şimdi de derse gireceğim. Ama korona olduğu için Zoom'dan derse giriyorum. Ama pazartesi salıları gidiyorum normal.
Hı hı.
O yüzden çok...
Tamam. Hadi o zaman.
Aa, açılmış.
İyi dersler.
Görüşürüz.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi Bozok'la birlikte yaptığımız evi boyayacağım. Bir sürü boya var. Önce morla başlayayım. Zaten şurayı ben yapmadım. Görüyor musun? Bunu ben yapar mıyım ki zaten? Şuraları falan ben boyadım. Hep karalı olmayan kısımları. Ay çok ses çıkıyor ya boyarken.
Çıksın.
Ee. <laughs> Sonra burada böyle camlar var ve açılıyor gerçekten. Aa, evin içinde bir sürpriz karşıladı beni.
Ne var?
Pilates topu.
<laughs>
Bu çiçeğin bir yaprağını mora boyayacağım. Boşluk bırakıp diğer yaprağını da mora, boy mora boyayacağım. Ben öyle boyama yapıyorum.
Tamam. Boya bakalım o zaman.
Evet arkadaşlar, şimdi Çin çubuğuyla çikolata yemeye çalışacağım. Başarılı olursam benim olacak, olmazsa olmayacak. Aa, başarılı olacağımı düşünüyorum çünkü çok güzel Çin çubuğu tutuyorum. Ay dur ya. Tutuyorum deyince tut. Tutuyorum deyince tutamıyorum yani.
Ay. Gülme Bozok, gülme. Alacağım ben bunu. Hmm, başarılı. Evet arkadaşlar, şimdi Roblox oynayacağım biraz. Karakterim çok kötü. <laughs> Neyse. Şimdi bakalım bir tek ben mi varım? Evet, düşündüğüm gibi. İşte Dragon'u çok seviyorum ama bunun bir tek var. Size tepeden göstereceğim, bir tek ben varım inanın diye. İşte bu benim evim, bir tek de ben varım. Şimdi o zaman şeye gideceğim. Yeni bir market açılmış, ona gideceğim. Garip bir market. Gidelim. Çıkıcı. Ama hediye alacağım önce. Kaç lira bu? Bunu alamam. Hmm, almasam mı, evimin içini düzenlesem diyorum, evet.
Hadi. Anne.
Ve kıyafetimi değişmek istiyorum şu an. Çok iğrenç görünüyor. Canavar gibi. Şimdi suyun içinden patenle geçiyorum. Aa, gerçekten suyun içinden paten kaydım. Burası yeni açılan market. Bakalım. Nazlı. Çünkü yiyecek. Burası yeni açılmış, böyle bir yer yoktu. Sonra giderim, alışveriş yapacağım. Düştüm. Nasıl çıkacağım? E, neredesin ha? Bununla uçarak çıkabilirim. Başka imkanı yok. Aynen. Ama bunu bedavaya alabilirim. Para harcamayacağım. Suya, ay, suya çok ihtiyacım oluyor. Su, su, su. Market alışverişimi yaptım. Üstümü değiştireceğim. Oh. Kırmızı varmış, bakayım. Ay, bu kıpkırmızı oldu. Hayır. Yüzüm böyle güzel. Kanat takacağım. Üstüme bunu giyeceğim. Çok güzel oldu. Altıma da bunu giysem olur mu? Evet. Saçlarımı da yaptım mı? Az kaldı. Dur şuraya mavi. Şuraya şöyle. Blue yazdım. Mavi kız oldum. Masmavi oldu her yerim. Neyse. Bu kadar Roblox yeterli. Şimdi anneanneme geldik arkadaşlar. Ve bir sürü kar var burada. Aa, aslandım oldu. Hmm. Ya neden Mart sonunda o kadar kar oluyor? Zorunda mı oluyor?
Arkadaşlar şimdi arkadaşımla Roblox, Roblox oynayacağım. Hangi oyuna girelim?
Golden Kaka.
<laughs> Hayır. Çok saçma bir oyun.
Murder Mystery.
Evet! Evet arkadaşlar, Murder Mystery oynayacağız sonunda. Gir.
Gel.
Girmedi. <laughs> Girmiş. Bir tek ikimiz olacak şekilde ayarlasaydık bir kişi murder, bir kişi şerif olurdu. Çok güzel olurdu. <laughs> Çok saçma olurdu öyle olursa. Ay. Tableti seç. Anneannemlerden geldik. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Gel. <laughs> Oo, yuvarlak varmış. Ha, ben alamıyorum. Oh.
Yememe aç. Meme aç.
Bu. Şimdi ödevimi yapıyorum arkadaşlar. Ödevimi yaptıktan sonra annemle birlikte kek yapacağız. Onu da size tarifini gösteririm. Ben şimdi yumurta ve şekeri çırpıyorum. Yumurtayı yıkarken birazcık kaza oldu ama yumurta şu tezgaha döküldü. Bozok sayesinde. Şimdi bunları çırpacağım ama aa, bir şey unuttum. Süsler de koyacağım kekin üstünde. O kısmını da çekeceğim bir de. Gerçekten çekeceğim. Yeniden dişlerimi fırçalıyorum uyumadan önce. Ve bu sefer farklı bir fırçayla fırçalayacağım. Ay, bunun kapağını sonra kapatırım. Şimdi uğraşamam. Islatmıştım daha önce. Ay sıçrar diye korkuyorum. Ay sallandı değecek. Korkuyorum. Arkadaşlar artık yatma vaktim geldi. Hepinize iyi geceler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Üy. Bunlarla uğraşmak istemiyorum ya. İyi geceler.